Ey güzel arkadaşım, birinci dönem tamam. Her şey bize karşıydı demedim mi kendi kendine? Hep de bu tayfayı vuruyor zaten. Yani sınav sistemi bu tayfada değişmişti. Efendime söyleyeyim, pandemi bile bu dönemde patlak verdi be hocam. Yani tam liseye gideceğim. Bırak liseye gitmeyi, kapısından içeri giremedik. Pandemi var dediler. Hadi vaka sayıları düştü. Bir hafta okula gittik. O bir haftada maske taktık. Ne arkadaşlarımı görebildim ne hocamı görebildim. Ya hocam işte hep bundan yüksek not alamadım. Düşük not almamın sebebi bu demedim mi? Ya da konuları öğrenemedim. Zaten uzaktan ders. Ses geldi gelmedi. Ya onu bırak, zaten o derste o lafı etmeyecektim be. Hoca galiba bana oradan taktı. Ya da hayat bize hep takıyor be hocam diye düşünüyor olabilirsin. Ama kusura bakma güzel arkadaşım, mekanizma öyle çalışmıyor. Ne hoca ne hayat. Ya sen nereye, onlar sana niye taksın? Ey güzel arkadaşım, aslında mekanizma çok basit. Mekanizma ne biliyor musun? Bakkala gidip bir ekmek almak kadar basit bir mevzu var önümüzde. Bakkala gidersin, ekmek parasını bakkal sahibine verirsin, ekmeği alır çıkarsın. Parasını verirsin, hakkını alır çıkarsın. Ne daha fazlasını ne daha eksiğini alırsın be güzel arkadaşım. Hayat da öyledir, okulda sınavlar da öyledir. Ne kadar çalışırsan karşılığını alırsın. Çalışalım mı? Ama gerçekten sağlam bir çalışma yapalım. Tabii biz önümüzde kalan şu on dört günde ara tatilde ikinci döneme bomba gibi başlamak istiyorsak tas tamam on dört gün boyunca birlikte planlayacağız, birlikte pomodoro yapacağız, birlikte çalışacağız. Var mısın benimle birlikte? Ne yapalım biliyor musun? Videonun açıklama kısmına ben muazzam bir tane sana planlama örneği hazırladım. Onların çıktılarını al. Seninle birlikte birazdan bir haftalık hatta iki haftalık sürecimizi birlikte planlayalım. Ve her gün canlı yayınlarda birlikte çalışalım. Ha bunun haricinde rehber matematikte yine dokuzuncu sınıf videolarımız gelmeye devam edecek. Ama önce planlayacaksın, sonra çalışacaksın. Hiçbir yolculuk, hiçbir başarı plansız gelmeyecektir. O yüzden planlamada en az çalışmak kadar önemli. O zaman hadi gel. Videonun çıktılarını, videonun açıklama kısmından çıktıları al benimle birlikte. Gel planlayalım iki haftamızı ve tas tamam on dört gün. Korktun mu yoksa? Birlikte çalışmaya ne dersin on dört gün boyunca? Şimdi gel planlama vakti. Ey güzel arkadaşım, şimdi sen de açıklamadaki çıktıları aldıysan eğer önüne böyle bir tane program gelecek sayfa sayfa. Seninle birlikte dokuzuncu sınıfta tas tamam on dört gün canavar gibi çalışacağız. Çalıştığımızın karşılığını alacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Önce güzel bir planlamayla yapabiliriz. Ve senin karşına şöyle iki haftalık sağlam bir program koyacağız. Tabii çalışırken buradaki limitleri sen daha çok belirleyeceksin. Kendi potansiyelinin üstüne zaten çıkamazsın ama potansiyelini maksimum verimlilikle kullanman bizim için çok önemli. Aldın çıktıları koydun önüne. Önce birinci haftayı birlikte planlayalım, ne dersin? Birinci hafta yedi gün, ikinci hafta yedi gün, tas tamam on dört gün birlikte çalışıyoruz. Ve bu çalıştığımız günlerde her bir günün sonunda, istersen önce buraya günleri yazabilirsin tabii ki. Diyelim ki bir Şubat tarihiyle aslında başlıyoruz. Ardından iki Şubat tarihiyle başlıyoruz. Ve sen ne yapacaksın? Her günün sonunda gerçekten bu çalışmalar bittiğinde burada tiklerini atmaya başlayacaksın. Benimle birlikte on dört gün boyunca burada gerçekten zinciri kırmadan ilerleyeceksin ki en önemlisi aslında burada bu.
Peki önce ne yapmalıyım planlama yaparken? Önce bir planlama yapıyorsan hedeflerini belirleyeceksin. Benim hedefim ne arkadaş? Benim hedefim bu tatil sürecinde bu tastamam on dört gün boyunca eksik konuları bitirmek olabilir. Eksik konuları bitir. Buraya tamamen kendi fikirlerini yazabilirsin. Yani bir fikirlerini yazarsan derken yani kendi ulaşmak istediğin hedefleri yazarsın. Dersin ki ben sadece matematik adına bir şeyler yapmak istiyorum hocam. Matematik konularını tekrar et. Yani bu tamamen senin yazacağın bir şey. Burada hedefi sen belirliyorsun. Geldim buraya R M Tayfa kimliğimize. R M Tayfa kimliğimizde yine biraz motivasyonu arttırabilmek adına herkes R M tayfadır bizde. Ne yapıyorsun? Adını soyadını yazıyorsun. Kampa katılıyorsun. Tastamam on dört gün. Dilersen buraya fotoğrafını da koyabilirsin. Artık o senin bileceğin güzellik. Dedik ya hedefler belirlenmeli. Hedeflerimiz ne? Günlük soru hedefi koyacağız kendimize. Günlük saat hedefi koyacağız. Bir de günlük konu hedefleri koyacağız. Günlük soru hedefimiz dokuzuncu sınıf bir öğrenci için benim sana tavsiyem minimum yüz yirmi olmalı. Ha hocam yüz yirminin üstüne çıkamaz mıyım? Bir daha söylüyorum. Minimum yüz yirmi olmalı. Günlük yüz yirmi soruyu senin için gayet ideal. Evet, üst sınıflara gittikçe bu sayı zaten artacak çok doğal bir şekilde. Ama şimdilik minimum günlük yüz yirmi soru on dört ile çarpsana. Efsane soru yapar. Neredeyse bir soru bankasının tamamı yapar bitecek olan. Bence bu gayet güzel bir hedef. Günlük saat hedefini illa saat olarak belirlemek zorunda değilsin. Benim gibi yapabilirsin. Ben günlük pomodoro hedefi belirliyorum kendime eğer çalışacağım zaman. Hatta seninle birlikte canlı yayınlarda her gün pomodoro yapacağız. Yine bu canlı yayınların duyurularını Koçum Benim kanalında göreceksin. Pazartesiden itibaren de başlıyoruz. Burada pomodoro sayısı koyabilirsin ya da günlük saat sayısı koyabilirsin. Eğer saat koyacaksan günlük üç ya da dört saat senin idealin olmalı. Hatta biz buraya yazalım. üç ya da dört, sen hangisini tercih edersen. Ama dokuzuncu sınıf bir öğrencisi günlük olarak ideal dört saat muazzam bir zamandır. Ne yaparsın? Sabah iki saat çalışırsın, akşamüstü iki saat çalışırsın, tamam. Akşam mı? Akşamlar bize kalsın. Gecelere akalım dersin. Açarsın televizyon izlersin. Açarsın oyun oynarsın. Açarsın film izlersin. Ama kendine vakit ayırırsın. Kitap da okuyabilirsin canım. İlla öyle etkinlikler yapacaksın diye bir şey yok. Günlük konu hedefimiz en az iki farklı ders çalışmalıyız ve en az iki farklı konuyu bitirmemiz gerekiyor. Bence bu bizim temel hedefimiz olmalı. Tamam, hedefi belirledik. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi artık haftaya genel bir bakış atmamız gerekiyor. Günlük olarak ben yarın ne çalışacağım sadece diye planlarsan orada kalır. O zaman ne yapmalıyım? Ben önümdeki on dört gün boyunca neyi bitirmek istiyorum onu planlayacağım. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Senin çıktığında da yine aynı şekilde görüyorsundur. Örneğin ben matematik konularını planlayacağım diyebilirsin. Ama istersen bak bir tane de boş sayfa ayarladım. Burada istediğin farklı bir ders olabilir. Buradaki konuları yazacağız. Yani biz on dört gün boyunca önce günlere ayırmadan burada planlamayı yapacağız. Misal matematik konularından ilk dönemin bitirdiğimiz birkaç konusunu yazalım buraya. İlk dönemin ilk konusu olan hangi konumuz vardı? Mantık konusu vardı güzel arkadaşım. Ben diyorum ki mantığı tekrar etmek istiyorum arkadaş. Ardından ne yapmak istiyorum? Ardından kümeler konusunu tekrar etmek istiyorum. Hocam Ardından gerçek sayılar geliyor. Burada tanımları falan vardı. O çok kolaydı. Ben onu bomba gibi öğrendim. Ama ondan sonra gelen bölme ve bölünebilmeyi, bölünebilme kurallarını tam hatırlamıyorum. Bence bunu tekrar etmem gerek diyebilirsin kendine. Ya da arkasından EKOK ve EBOB problemleri geldi ki biraz zorlanıyoruz orada ister istemez. Bunları tekrar edeceğim. Diğer konuları da keza aynı şekilde yazabiliriz. Bunları ayırırken güzel arkadaşım, bunları günlük olarak düşüneceksin. on dört gün boyunca ben burada istediğim konuları, mesela mantığı bir günde belki bitiremeyebilirim ama iki günde bitirilecek bir konudur. Örneğin kümeleri bir günde bitiremem ama üç günde bitirebilirim. Hocam bölme bölünebilme kuralları maksimumu ki belki bir günde de hallederiz. Ekok EBOB evet iki günde bitebilir. Çok uzun konular olmadığı için söylüyorum. Evet kümeler çok daha uzun bir konuydu. Böyle böyle günlük olarak da dağıtacağız ama burada değil tabii ki bu dağıtacağımız işlemler. Sonraki sayfada. Peki biz planımızı yapmaya devam ediyoruz. Hocam senin yazdığın yerler bana yetmedi diyorsan buraya ne yaparsın? Açarsın bir sayfada, dersin ki ben buraya ekstra konular da yazacağım. İşte birinci dereceden denklemleri de çalışmak istiyorum şeklinde ekleyebilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir düşünce orada. Peki genel bir bakış hazırladık ama hazırladığımız sadece bu matematik konuları. Peki bunları ne zaman çalışacağım? İşte pazartesi oturayım canım çek, ne çekti hocam benim canım kümeler çekiyor acayip bugün ya, tadına varmam lazım diyeceksin. Pazartesi kümeler mi çalışacaksın? Hayır öyle değil tabii ki. Ne yapacağız biliyor musun? İki haftayı programlayacağız. Ama hafta hafta. İki haftayı bütün halde programlayamayabilirsin. Çünkü eksik kaldığımız konular olacak. Birinci hafta tamamlayamadığımız konular olacak. İkinci haftayı ta- planlarken birinci haftadan yine destek alacağız. Ama birinci haftayı full seninle birlikte ne yapmamız gerekiyor? Gerçekten planlamamız gerekiyor ve sağlam bir şekilde planlayacağız. Örneğin buradaki sayfada yeşil olan kısımlar birinci haftanın. Mor ol, pembe mi mor mu? Artık sen ne renk <laughs> dersen buraya. Bunlar da ikinci haftanın programı arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Ben pazartesi nasıl bir plan yapmalıyım hocam dersen, saatlik planlar hoşuna gitmiyorsa saatli plan yapma. Ama benim sana tavsiyem kendine bir saat belirle be, çalışma saati. Örneğin bizim pomodoro saatlerini belirleyebilirsin ya da farklı saatler belirleyebilirsin. Örneğin dersin ki ya ben sabah kahvaltımı rahat rahat yapacağım, ardından başlayacağım diyebilirsin. Ben on birde kalkacağım. Ne çalışacaksın? Önce derse karar vereceksin. Örneğin ben matematik çalışmak istiyorum hocam. O zaman matematik yazacaksın. Peki matematikten bir alt başlık yazmam gerekiyor. Öyle hay be haydi açtım bakalım matematik bakıyoruz. Yok. Biz o gün ne çalışacağız? Mantık çalışacağız. Mantığa nasıl çalışacağız? Evet, uzaktan çalışma sürecine baya baya alıştık. Videoları izleyeceğim hocam. İşte burada kaç video izlemek istiyorum diye aklında bir soru olabilir. Ben iki tane videoyu net izlerim. on sekiz on beşer dakikadan bizim videoları da hani kısmen değerlendirecek olursak ya da kendine ayrı bir oynatma listesi oluşturabilirsin. Dersin ki ben mantıktan hocam iki video izleyeceğim. İki videoyu yaklaşık bir saatte izlerim. Notlarımı da tutarım. Not tuta tuta çalışacağım. Ve çalıştım, bitti. Bu sabahki periyodumda benim. En az iki saat çalışacağım.
Ardından mı? Ardından farklı bir ders seçmem gerekiyor. Bakın, bir günü tek bir dersle kapatmak yeterli olmayacaktır. Bir günü tamamen matematiğe ayırmak da faydalı. Yani çok faydalı olmayacaktır. Ne yapacaksın? İkinci bir dersi atacaksın oraya. Diyeceksin ki hocam ben saat on altıda tekrar başlayacağım ve çalışacağım ders burada işte diyeceksin ki fen derslerinden fiziğe çalışacağım. Yazdım buraya fizik dersimi. Fizikten de yine kendime keza bir konu belirledim. Yine buna da iki tane video izleyeceğim diye kendimi ayarladım. Yaptığımız bu çalışma bizim için gayet bence verimli olacaktır. Tabii sadece video mu izleyeceksin? Hayır. Mantıktan diyelim ki konu çalıştın, o gün mantığın yarısına kadar geldin ve diyeceksin ki ya benim buradan en az bir de elli soru çözmem lazım. Belki elli soru fazla gelecek, belki gelmeyecek. elli soruyu çözebilirsin. Hocam fizik oturdum çalıştım. İşte buradan da kırk soru da buradan çözeceğim. Eğer gerçekten ben çok verimli, çok sağlam bir kamp yapmak istiyorum kendime dersen eğer, saat yirmiden itibaren bir ders daha buraya ekleyebilirsin ki. Diyelim ki buraya Türkçe'ye eklediğini varsayıyorum ben senin ve yine bundan da otuz tane soru çözmek istediğini söyledim. Evet, biz bunu bir haftalık tam bir program olarak yapacağız. Benim sana burada programı yaparken naçizane birkaç tavsiyem olacak. Mesela ben pazartesi sabahı on birde matematikle mi başladım? Evet, ertesi günde mi yapayım? Ben genelde burada farklı derslerin çalışılmasını öneriyorum arkadaşlar. Beyni o monotonluktan kurtarmak. Aynı zamanda hani bu tatil sürecinde çalışırken ya her gün yine mi matematik dersi dersin ya, pazartesi ilk ders okula gittiğinde ya da uzaktan derslerde matematiktir ya aman yine mi matematik, ama farklı derslerin gelmesi bazen o motivasyonu artırabiliyor. Diyelim ki coğrafya çalışacağım şimdi de. Coğrafya yazdım ama kesinlikle sözel ve sayısal en az bir ders o gün içerisinde olması gerekiyor ki hem bizim algılarımız açılsın hem o sıkılma düzeyini düşürelim. Çünkü hem sayısal hem sözel o zihnin hem sağ hem sol lobunu çalıştıracaktır. Daha da faydalı olacaktır senin için. Yine coğrafyada bir konu seçtik, bıdı bıdı bıdı. Dedik ki biz iki üç tane video izleyeceğiz ama ardından da otuz tane soru çözeceğiz hocam. Süpersin. Ya biz bu programı yapalım seninle. Gerçekten bomba gibi bir çalışma olacak güzel arkadaşım. Ve tas tamam on dört gün boyunca hiç aksatmadan, ne cumartesi ne pazar. Arkadaş biz işçi miyiz, memur muyuz? Hafta sonları tatil yapacağız. Hayır, biz tas tamam on dört gün boyunca planlı programlı çalışacağız. Hem ne çok kendimizi yoracağız ne de çok az çalışacağız. Gerçekten planlı bir çalışma yaparsak başarılı bir çalışma, verimli bir çalışma elde edeceğiz sonunda. Plan gerçekten en az çalışmak, yani çalışmak yüzde elli ise plan da bu işin gerçekten yüzde ellilik kısmını oluşturuyor. Bakın burada da ne yaptığımı yazıyorum. Günlük çözdüğüm soruların sayılarını yazacağım ki kendimi bu şekilde motive de etmiş olacağım. Örneğin biz pazartesi günü yazdık elli, kırk, otuz yazdık. Buraya doksan, yüz yirmi soru çözecektik ama olmadı hocam. İşte ben bugün yüz sekiz soru çözebildim. Toplamda da sadece iki saat çalışabildim. Evet, beyin öyle bir şeydir ki bu şekilde beyninle oyun oynayacaksın.
Bir yarışın içine girmek beyni daha da böyle hırsa sokacaktır. Seni daha fazla hırslandıracaksın. Diyeceksin ki ya ben arkadaş dün sadece yüz sekiz soru çözebilmiştim. Bugün daha fazlası için biraz daha belki masa başında kalacağım ama daha fazla çözüp bu rekorumu geçeceğim. Ya da en azından o en başta belirlediğimiz ne yapacağız? yüz yirmi soruluk baraja yaklaşmaya çalışacağım. Belki bir anda vuramayacağız o barajı ama emin olun günler ilerledikçe sen ne yapacaksın? Kendi kendine kendi kendine rekorunu egale etmeye çalışacaksın. Misal buraya da yazıyorum yüz on iki soru çözdün ertesi gün. Ne yaptın? O günde üç saat ders çalıştın. Bu seni daha fazla motive edecektir diye düşünüyorum. Evet, ilk haftayı bu şekilde planlayacağız arkadaşlar. İlk haftanın sonunda haftalık, haftalık değerlendirmemizi yapacağız. Haftalık değerlendirmemizi de şu sağ kenarda yaptım. Pazar gününden sonra için. Ne yapacaksın? Sen o günlerin toplamında çözdüğün toplam soru sayısını yazabilirsin buraya. İşte toplam soru sayısı, soru sayısı. Ne yaptık? Her gün yüz soru çözdüğümüzü varsaysak yedi yüz soru çözebildim. Çok güzel bir rakam aslında. Keşke bu kadar soru çözebilsek bir haftada, değil mi? Muazzam olur. Ama benim bazı eksiklerim oldu hocam bu hafta. İşte ben bu hafta kümeleri bitirecektim. Ama kümelerden son üç tane videom kaldı. İşte onuncu, on birinci bir de on ikinci videolar kaldı. Bunlar eksik kalan konular. Bu yüzdendir ki zaten sadece önce bir haftalık program yapacağız. Tamam mı? Ardından ikinci haftaya geçiyorum. İkinci hafta önce eksikleri kapatarak başlayacaksın ki ben yine e, bu o tas tamam on dört gün kampımız içerisinde sana dokuzuncu sınıflarla ilgili program videoları atacağım. Hatta sadece böyle kağıt üzerinde değil, dijital ortamda da bu programların nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. En az çalışmak kadar önemli planlama. Bunu ben sana bir kez daha vurgulayayım. Peki dokuzuncu sınıfta hocam benim daha çok ne çalışmam gerek diye düşünebilirsin. İki haftalık programı yapacağız ama daha çok çalışman gereken konuları söyleyeyim. Evet, matematik gibi sert konuları, Türkçe gibi gerçekten gerekli konuları hakkını vere vere çalışman lazım. Ama önceliğin kesinlikle okul müfredatı, değil mi? O yüzden önceliğin ikinci dönem başlayacak olan sınavlar olmalı. Sınavların çalışmalarını bu şekilde on dört gün boyunca planlarsan o bakkala gidip ekmek alma olayı var ya. Paranın hakkının karşılığını nasıl alıyorsan bakkaldan ne eksik ne fazla, bu çalışmanın karşılığını ne eksik ne fazla birlikte alacağız. Tas tamam on dört gün diyorum. on dört gün boyunca birlikte çalışıyoruz. dokuzuncu sınıf arkadaşlarımla birlikte. on dört gün boyunca planlı, programlı ve pomodoro'lu. Canlı yayınlarda hafta içi her gün, hafta sonu her gün, haftanın yedi günü. Kısaca tas tamam on dört gün benimle çalışmak istiyorsan hadi yaz bakalım yorumlara. Hashtag tastamam on dört. Pazartesi görüşmek dileğiyle canlı yayında. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.